Çok değerli basın mensupları, bilgileriniz üzere daha önce Millet İttifakı olarak Seçim İttifakı protokolümüzü Yüksek Seçim Kurulu'na sunmuştuk. Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'nin on üçüncü Cumhurbaşkanı seçilecek. Bugün de Seçim İttifakı protokolümüze ek bir protokolü Yüksek Seçim Kurulu'na sunduk. Bu protokol uyarınca da Millet İttifakı çatısı altında Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti kendi logolarıyla ve listeleriyle seçime katılacaklardır. Demokrat Parti, Saadet Partisi, Deva Partisi ve Gelecek Partisi de adaylarını Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden göstereceklerdir. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Y S P ile bugün bir görüşme gerçekleştirdi de Cumhur İttifakı'nı destekleyeceklerini açıkladılar. Bir değerlendirmeniz olur mu?
Takdir kendilerinin. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.